Soğuk hava ve kar yağışı Türkiye'yi esir aldı değerli izleyenler. Bazı bölgelerde beş metreyi bulan kar ulaşımı engelledi. Araçlar ve hayvanlar yollarda mahsur kaldı. Hava sıcaklığı Çıldır'da eksi otuz iki dereceye kadar düştü.
Yolda kalan sürücüyü belediye başkanı kurtardı. Yenice ilçesindeki yoğun kar yağışı nedeniyle bir araç yolda mahsur kaldı. Sürücünün imdadına Kalkım Belediye Başkanı İbrahim Taşkın yetişti. Bu görüntülerse Kastamonu'dan. Kar kalınlığının otuz santimetreyi aştığı kente yollar kapandı. Bir köyde mahsur kalan hasta kadını kurtarmak için ekipler seferber oldu.
Köye ulaşım yoktu. Özel idare açtı.
Kar ve tipinin etkili olduğu Başkale'de ise hayat durma noktasına geldi. Kar kalınlığının beş metreye aştığı bölgede iş makineleri tüneller açarak ilerleyebildi. Sıcaklığın eksi yirmi dört dereceye düştüğü Ardahan'da hava buz kesti. Araçların yakıtları dondu. Çatılarda uzun sarkıtlar oluştu.
Bu memlekette böyle.
Termometrelerin eksi otuz iki dereceyi gösterdiği Çıldır ilçesi ise Türkiye'nin en soğuk yerleşim yeri oldu. Batman'da da manzara farklı değildi. Yoğun kar yağışının etkili olduğu kente köy yolları ulaşıma kapandı. Küçükbaş hayvanlar dağda mahsur kaldı. Balıkesir'de Kaz Dağları beyaz örtüye büründü. Kar kalınlığı yarım metreye aştı. Trafik durma noktasına geldi. Samsun'da etkili olan kar yağışı sonrası sömestr tatilini fırsat bilenler kayak merkezine akın etti. Bolu'nun sakin şehir ünvanlı ilçesi Göynük'te ise karın güzelliği yaşandı. Beyaz örtüyle kaplanan tarihi ilçeyi ziyarete gelen tatilciler kışın tadını çıkarıyor.
Bu güzel temiz havasını, oksijenini çekmek için geliyoruz. Göynük çok güzel bir yer, harika bir yer.